Merhaba.
Merhabalar.
Ee, Çorum Katliamı'nın kırk dördüncü senesindeyiz. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani bu katliam gerçekleştiğinde ben yurt dışındaydım ve on iki Eylül faşizminin hemen öncesinde adım adım ülkeyi askeri diktatörlükle yönetmek amacıyla devletin başta Çorum katliamı olmak üzere ondan önce yetmiş sekizde işte Sivas'ta üç dört Eylül'de yaptığı bir katliam, sonra Malatya, sonra Maraş katliamı gerçekleşti ve o günkü koşullarda e, günde onlarca devrimci katlediliyordu. E, ben de buradan cezaevinden yurt dışına gitmiştim e, ve o süreci birebir yaşayanlardan birisiyim ben, e, darbenin gerçekleştiği süreci. E, ve o süreçte çok bilinçli bir şekilde e, ülkeyi iç savaşa götürmek amacıyla en örgütsüz kesim olan e, Aleviler e, hedef alınmıştı. Kitlesel katliamlardan e, Aleviler e, katlediliyordu. Ve e, Çorum'da da o günkü e, koşullarda e, aynen Maraş gibi e, masum insanlar e, katledilmeye yöneltildi. Ama e, Çorum'daki katliamın bir başka boyutu var. E, Sivas'ta gerçekleşmeyen direniş, e, Maraş'ta gerçekleşmeyen direniş e, Çorum'da gerçekleşti. Çorum'da e, öncülüğünü devrimcilerin e, yaptığı ciddi bir direniş sergilendi. O anlamda e, devlet e, ve e, <clears throat> askeri diktatörlük e, evren e, ekibi e, anladılar ki halk artık eski halk değil. E, ve e, tek bir seçenekleri kalmıştı, darbe yapmaktı. O anlamda da e, Çorum katliamında amacına e, ulaşamayınca e, arkasından hemen darbe yapmak zorunda kaldılar. Ve sonrasında uzun yıllar e, burada ciddi bir sessizlik oldu. Ta ki katliamdan yirmi dokuz yıl e, sonra e, bizler ilk kez Madımak'a e, ve Madımak önünde gitmeyi organize ettikten sonra Alevilerin e, tarihlerinde ilk kez e, yaşamış oldukları katliamlara kitlesel tepki vermeyi Alevi Hareketi'nin gündemine e, bizler getirdikten sonra e, on yıl sonra e, Madımak katliamından sonra ilk kez e, Sivas'a gittik Avrupa Alevi örgütlenmesi olarak ve e, çok az sayıda arkadaşımızla başlattığımız o mücadele e, dalga dalga büyüdü. Ve arkasından e, iki bin dokuz yılında ilk kez burada e, çok az sayıda yine insanla e, bir araya geldik ve e, Saat Kulesi'ne kaldırımlardan yürüyerek gitme müsaadesi veriyor valilik. Dedi ki bu kabullenecek bir davranış değil. Aldık pankartımızı, çıktık yola ve böyle başladı buradaki yürüyüş. Yani e, e, <clears throat> yirmi dokuz yıl sonra e, katliamdan e, ve burada da yine az sayıda insanla başladı. E, bugün de belki e, bir Madımak gibi e, <clears throat> on binleri e, kucaklayan bir sayıya ulaşmadık ama artık e, Çorum'da da e, halk Bu katliamların bir daha devam etmemesi için e, bu katliamı yapan zihniyetle hesaplaşmanın tek seçenek olduğunu halk kavradı artık. Ve e, aralıksız ben her yıl e, iki bin dokuzdan itibaren konfederasyonun genel başkanı olarak e, burada bulundum aralıksız. E, görevi bıraktıktan sonra da her yıl geliyorum. Görüyorum her yıl daha fazla e, e, halk e, bu katliamla yüzleşme e, prosesine, sürecine dahil oluyor. E, bu doğru bir şey. Ve bugün en azından biz e, adet yerini bulsun diye buraya gelmediğimizde gösteriyoruz. O noktada da e, buranın e, önemli bulduğum bir nokta, ilk kez bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geldim ben buraya. E, e, bu e, projeyi ilk kez tabela olarak e, girişte e, gördüğümüzde e, şok içinde kaldık. Çünkü girişte burada cemevi levhası yoktu. E, e, bura, bu, bu, burası o zamanlar e, planlama e, içeris-, içerisinde e, sanki caminin bir e, abdesthanesi gibi e, planlanmıştı. E, cemevi kavramı geçmiyordu. Ve e, yıllarca bu gizlendi ve burada öyle bir zihniyet vardı ki e, bu binanın e, üst katı, e, dördüncü katında Fethullahçıların dershanesi vardı. Yani Fethullahçılar başka sanki koca Çorum'dan faaliyet yürütecek, hizmet yürütecek yer yokmuş gibi bizim cemevimize gelip e, işgal etmişlerdi, çöreklenmişlerdi. Sonuçta e, Nurettin Aksoy dedemizin e, önderliğindeki ekip e, hepimizi gururlandıran e, adımlarla e, şu an benim e, nezdimde Çorum e, Hacı Bektaş Veli e, Anadolu Kültür Vakfı, bu Alevi Kültür Merkezi Türkiye'de Alevi Hareketi'ne öncülük yapan bir e, konuma sahip. Niye diyeceksiniz? Farkı nedir? Farkı şu. E, gerçekten Samsun, Amasya, Sivas, e, ta Erzincan'a kadar inanç hizmeti yürütüyorlar. Başka hiçbir cemevi yok Türkiye'de. üç dört tane burada cenaze hizmet araçları var. Benim de anamın babamın hakka yürüyüşünde ta düşünün üç yüz kilometre Sivas e, buradan geldiler, o hizmeti yürüttüler. Benden önceki genel başkanımız Ali Rıza Gülçen de aynı şekilde annesinin babasının cenaze erkan hizmetini yürüttüler. Ve şimdi görüldü ki Alevi dünyası sadece e, e, inanç hizmetiyle sınırlı kalamaz. O noktada da bugün burada gördüğünüz e, e, <clears throat> sosyal tesis diye ifade ediliyor ama bizim açımızdan Alevi hareketine e, su kadar, hava kadar ihtiyaç e, olarak yansıyan e, yeni bir proje bu. Alevi hareketinin yeni bir açılımı. E, nedir bu açılım? E, Türkiye'nin hiçbir yerinde, hiçbir cemevinin bünyesinde e, üniversite öğrencilerine sahip çıkacak bir tesis yok. Burada e, üniversite öğrencilerinin e, yurdu olacak. Burada e, ben bugüne kadar bu yola hizmet etmiş büyüklerimize de sahip çıkacak e, <clears throat> yaşlar yurdu olacak.
Yaşlar yurdu.
Burada geleceğimizi şekillendirecek çocuklarımızın öğretimizle ve inancımızla büyüyeceği kreş olacak. Burada <clears throat> bu mahallede ve çevrede yaşayan yoksul insanlara gündelik sıcak yemek hizmeti olacak. Yani burası aşev olacak. Bu anlamda ben bunu Alevi Hareketi'nde yeni bir açılım olarak görüyorum.